Rainbow Six ne kadardı abi?
O ucuz. Tarihin en ucuz oyunlardan birisi. Fiyata bakmadan direkt 150 lira benim için okeydir.
Alırım abi.
Vallahi tam satarım. Vallahi satarım. <laughs> Sorun yok. Tom Clancy Rainbow Six Siege. Rainbow Six Siege. Ondan daha kötü çıktı. Vay arkadaş ya. Şurada altta bir tane Rainbow Six Siege gördüm. Okeydir.
Söylüyorum abi, kusura bakma.
Yok canım, keyfine bak.
En son ne kadar olabilir abi?
Vallahi 1000'den ucuz olacağını sanmıyorum bu arada.
1000'den ucuz olacağını sanmıyorsun.
Evet. Sen düşün, keyfine bak, sorun yok benim için.
900 olur mu abi?
900 hangisi? Bilmiyorum. Bakalım fiyata bakalım. Temiz CD bulmak her geçen gün zorlaşıyor artık rafta. Puf, mükemmel. 18 tertemiz. Bir fiyatına bakalım. 15 ile 17 fiyatını görüyor musun? Çok enteresan.
Evet abi.
18'in fiyatına bak, daha ucuz, görüyor musun? Çok enteresan. O zaman o sana 900 okeydir. Rainbow Six'e eklersek 1050 yapıyor. 1000 benim için okeydir. Karttaki her şey okeydir.
Tamamdır abi. Kartla vereceğim abi. Kusura bakma, nakit vermek
Yapıştır gitsin, sıkıntı yok.